Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde CATIA'da bir mouse'un gövde tasarımını yapalım. Bunun için biz çizim resimleri kullanacağız yardımcı olarak. Ekrana çizim resmini JPEG formatında yansıtacağız ve mouse'umuzun gövdesini ortaya çıkartacağız. Start, Shape, Generative Shape Design diyorum. Buradan X Y düzlemine geliyorum, bir çizim açıyorum. Şöyle düz bir çizgi çekiyorum rastgele bir yerde. Tam yatay olsun. Bunun da uzunluğu iki yüz elli olsun. Hani yirmi beş santim ortalama. Dokundum. E S C'ye bastım. Ölçendirmeden çıktım. Çizgime dokundum. C T R'ye bastım. Orijine dokundum. Buradan midpoint ilişkisi. Çizgimi tam orijine ortalamış oldum. Çizimden çıktım. Tekrar X Y düzlemine geliyorum. Bir çizim daha açıyorum. Bu sefer dikey bir çizgi alıyorum şöyle. Ortalama bunun da genişliğini şöyle yüz alıyorum. Daha sonra bunu seçtim. C T R'ye bastım. Orijini seçtim. Buradan da midpoint orta nokta ilişkisi verdim. Bu şekilde yaptıktan sonra çizimden çıktım. Buradan extrude'a yüzey vereceğim buna. Kaç milimetre olsun? Ortalama yüz milimetre olsun dedim. Daha sonra aynı çizgiye de extrude'a vereceğim. Yalnız bunun yönünü sağ klik şöyle bakıyorum kumpastan X yönünde olsun diyorum. Buradan mirror extend olsun diyorum. Toplamda iki yüz elli idi benim şu genişliğim. Bunu da yüz yirmi beş yapıyorum ki toplamda iki yüz elli olsun genişliği. Okey dedim. Bu şekilde hallettim. Şunun yüksekliğini biraz azaltıyorum. Bir yüz değil. Bu da yetmiş beş olsun dedim. Böyle bir görüntüm var. Şuradaki çizgiyi de saklıyorum. Şimdi şu görüntüyü malzeme görüntüsüne alıyorum. Aldıktan sonra buraya bir tane malzeme atayacağım. Buradan bakıyorum. Fabriken, fabrikten Alcantara'yı şöyle part body'ye alayım. Getiriyorum. Extrude bire atıyorum. Sonra getiriyorum. Extrude ikiye atıyorum. İki tane malzemeyi ayrı ayrı atamış olduk. Şimdi bu Extrude Alcantara'ya tıkladım. Extrude bire. Bakıyorum.
Extrude birde şu kumpas e, Z yönünün e, düzleme, düzlem yüzeyine tam dik bakması gerekiyor. Buna çift tıkladım. Bir eksi doksan derece bunu bir döndürelim. Apply dedim. Şöyle doksan derece bir döndürdüm. Close dedim, çıktım. Kumpasım doksan derece yüzeye dik oldu. Daha sonra Alcantara'ya geliyorum. Sağ klik Properties diyorum. Buraya bir tane çizim resmi atayacağım. Rendering'dan Texture'a geliyorum. Buradan image seçili olacak. Buradan da mapping değil, şöyle bir düzlem olsun. Planar mapping olsun dedim. Buradan da e, kaplama resmi olarak burada örneğin ben neyi alıyorum? E, şöyle bakarsam şöyle yan düz, yan görüntüyü ekrana bir yansıtmak istiyorum ben. Şuradaki U ve V değerlerini kaldırıyorum. Şöyle bir yönünü değiştirdim. Mouse'umun yönü bu şekilde oldu. Şuradaki zinciri kırıyorum. Şu uzunluk iki yüz elli idi. Şuna bir iki buçuk oran verelim. Bakalım ne olacak. Evet, iki buçuk oran fena değil. Yükseklikte ortalama sıfır yetmiş beş verirsek sıfır nokta yetmiş beş. Evet. Çünkü iki yüz elliye yetmiş beş de yükseklik. iki buçuğa sıfır yetmiş beş oran verdim. Şöyle sıfıra sıfır dayanmış oldu. OK dedim. Bu sefer ikinci extrude'a geliyorum. Bakıyorum şöyle. Alcantara'ya geldim. Tamam, dik duruyor. Sıkıntı yok. Buradan sağ klik Properties diyorum. Aynı uygulamayı üst görüntüye yapacağım. Image Morphing değil, Planar Morphing olacak. Resmi çağırıyorum. Üst görüntüyü getirip aç diyorum. Bu şekilde geldi. Önce şöyle bir yönünü bir çevirmeyi bir deneyelim. Evet, yön fena değil. U ve W değerlerini kaldırıyorum. Bu genişliğim de iki yüz elli idi. Aynı şekilde şurayı bir iki buçuk yapsak bakalım ne olacak. Şuradaki zinciri kırıyorum. iki buçuğa bir oran olsun. Tam tersi iki buçuğa, hatta bir desek bakalım ne olacak. iki buçuğa bir oranı fena olmadı. Bir okey dedim. Şöyle bir bakıyorum. Çiz, şuradaki çizgilerin çakıştığına emin oluyorum. Gerçi şuradaki çizgi biraz kalın çıkmış. Ölçümüzde fena durmadı.
Bakıyorum şöyle. Tamamdır, böyle kalsın. Sorun değil. Görüntü resimlerini aldıktan sonra şöyle bir izometrik bakıyorum. Bakın Z X düzlemine geliyorum. Z X düzlemine bir çizim açıyorum. Daha sonra buradan spline komutunu alarak şöyle yavaş yavaş pik noktalarını doğru seçerek şuradaki formu kazandırmaya çalışıyorum. Burada bitirdim. E S C dedim. Mutlaka ve mutlaka çizimden çıkıyorum. Bunu unutmayın. Çizimden çıktım. Tekrar ben Z X düzlemine yeni bir çizim açıyorum. Bunu unutmayın. Burası püf noktası. Bazı arkadaşlarımız aynı düzlemde birkaç tane çizgiyi yapıyorlar. Daha sonra sıkıntı yaşıyorlar. Mutlaka çizimden çıkıp tekrar çizime girmek gerekiyor. Şuradaki formu çıkartıyorum şöyle. Dönüm noktalarını doğru seçersek sorun yaşamayız. Bir tane buraya, bir tane de şuraya attım. Eski. İşin püf noktası, şöyle yaklaşıyorum. Şu noktalar birbirine şöyle ne olsun? Coincidence olsun diyorum. Burası önemli. Aynı şekilde getiriyorum bu tarafı. Bakıyorum şöyle. Burası da coincidence olsun diyorum. Tamam. Çizimden çıktım. Burası da tamam. Bir de şuradaki formlarımız var. Bu formları elde edeceğim şimdi. Tekrar Z X düzlemine geliyorum. Çizim açıyorum. Şöyle bir dik bakayım. Tam bir göreyim resmi. Şuradaki formu çıkartacağım. üç nokta çemberine geldim. Yayına geldim. Şöyle bir yay attım. Daha sonra diyorum ki bu çizgiyle bu, bu, bu nokta birbirine coincidence olsun diyelim. Tekrar seçelim. Bu çizgi, bu çizgi coincidence olsun. Tamam. Bu nokta ile C T R L'ye bastım. Bu nokta birbirine coincidence olsun. Bu çakışıklık ilişkisini verdik. Çizimden çıkıyorum. Unutmayın bunu. Tekrar Z X düzlemine geliyorum. Yine çizim açıyorum. Aynı şekilde üç nokta yayı ile şuradaki yayımı oluşturuyorum.
Tamamdır. Dedim ki bu noktayla bu nokta birbiriyle çakışık olsun diyorum. Bu da tamamdır. Şu noktayı silip tekrar düzenleyelim. Çektim şöyle. Dedim ki bu noktayla bu çizgi birbirine coincidence olsun. Tamam. Bütün çakışık ilişkilerini de verdik. Çizimden çıktım. Şimdi gelelim. X Y düzlemine geliyorum. Bir çizim açıyorum. X Y düzlemine. Şuradaki formu çıkartacağım. Buradan tekrar spline'e geliyorum. Şöyle şöyle bir yaklaşalım. Şeklimi şöyle uydurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Sonra geliyorum. Diyorum ki bu sefer şu nokta ile şöyle yaklaşayım. Bu nokta ile bu nokta birbirine coincidence olsun. Aynı şekilde geliyorum buraya. Bu nokta ile bu nokta birbirine coincidence olsun. Bunu mutlaka kazandırıyorum ki ileride bir combine yaptığımız zaman çizgiler birbiriyle rahatlıkla çakışsınlar. Çizimden çıktım. Şöyle tekrar buraya bir çizim açıp açtığım zaman bakın şöyle bir kayma olduğunu fark ettim. Çizimden çıkıyorum. Şöyle burayı düzeltmeyi deneyelim. Çizgiler kaymış. Şuradaki noktalardan tutup tekrar buraları düzenleme şansımız var arkadaşlar. Tekrar düzenleyelim. Şöyle yaklaşıyorum. Evet. Çizimden çıktım. Tamamdır. Tekrar X Y düzlemine bir çizim daha açıyorum. Bu sefer şuradaki konturu çıkarmaya çalışacağım. Spline komutuna geldim. Şöyle hatta biraz daha yakından başlatalım.
Spline'ımızı oluşturalım. Şöyle acele etmeden yavaş yavaş tam peak noktalarını doğru seçerek, neyse gidelim, birazdan düzeltiriz. Önce şuraları bir çakıştıralım. Sonra noktalarla tekrar oynarız. Geldim. Dedim ki bu nokta ile bu nokta birbiriyle çakışık olsun. Okey dedim. Geldim bu tarafa. Dedim ki bu nokta ile bu nokta birbirine çakışık olsun. Tekrar dik bakıyorum. Şöyle bir fitleyeyim ekranı. Yaklaşayım biraz. Tekrar dik bak. Şuradaki noktalarla biraz daha oynayalım. Biraz sabır gerektiren bir iş burası. Noktalardan tutmaya gayret gösteriyorum. Çizginin kendinden tutarsanız çizgiyi taşımaya kalkıyor. Noktalarla oynarsanız dönüm noktalarında şöyle tatlı bir geçişi sağlamaya çalışıyoruz. Şöyle. Şöyle. Biraz daha düzeltelim. Evet. Şöyle biraz geleyim. Tamamdır. Çizimden çıktım. Şimdi bunu da yaptıktan sonra hazır şurada da mouse'umuzun teker kısmı var. Bu teker kısmına da bir çizim oluşturalım. Hazır elimizdeyken. X Y'ye geliyorum. Şurada şöyle bir form var ancak ben burada bir slot oluşturacağım şöyle. Bu şekilde yeterli. Çıktım çizimden. Şimdi tabi bu slot biraz büyük olmuş. Biraz küçültelim. Bunu ben çıkayım çizimden. Ne oldu bakalım. Evet.
Şöyle değerini ondan beşe indireyim. Şuradaki boyu da ayarlayalım şöyle. Buradaki boyu da yaklaşık yirmi beş olsun dedim. Çıktım çizimden. Tamamdır. Şimdi bakın şu hat ile şu hatı birbirine combine yapacağım. Takip edin. Buradan combine'e geliyorum. Diyorum ki bununla şu çizgiyi combine yap. Şurada güzel bir eğri çıktı ortaya. Daha sonra şurada bir fill yapacağım ancak fill yaptığım zaman burada bir keskinlik kazanıyor. Şurada bir teğetlik kazandırması açısından şu çizgiye rastgele bir yönünü ters çevir. Ölçüsü çok önemli değil. Bu tarafa doğru bir düzlem atıyorum. Neden attım? Birazdan göreceksiniz. Buradan fill komutuna geliyorum. Diyorum ki bu çizgi ile bu çizgiyi birbirine bağla. Closed contour'u gördüm. Bakın bunun da support'u bu olsun dedim ve mutlaka teğet olsun dedim. Ön görünümden baktığım zaman şöyle bir form elde ettim. OK dedim, çıktım. Şu formu da saklıyorum. Sakın silmeyin. Bu formu da sakladım. Şurada, şuradan bakın Multi-section Surface'e geliyorum. Diyorum ki şu yay ile getiriyorum. Şu yay birbirine multi-section olsun. Yalnız yönleri aynı olsun. Yönünü aşağı çevirdim. Rehber çizgi olarak da biri bu dedim, birisi de bu dedim. Preview'e bak bastığım zaman şöyle güzel bir form elde etmiş olduk. OK dedim. Burası tamam. Şimdi buradaki resimleri ben saklıyorum arkadaşlar. Çünkü resimlerde işim bitti. Resimleri direkt saklıyorum. Çizgiler şimdilik dursun. Belki işimize yarayabilir. Daha sonra bunu join yapıyorum. Diyorum ki bununla bunu birbirine bağla. Bağlandı. Şurada bakın simetri komutumuz var. Bunu kullanacağım. Dedim ki bu gövdeyi simetri yap. Şuradaki düzlemle. OK dedim. Mouse'umuzun bakın formu ortaya çıktı. Böyle bir form çıktı ortaya. Tamamdır. İzometrik bakıyorum. Bunu da joinliyorum. Şu ikisini de join dedim. Birinci yüzey ve ikinci yüzey. OK dedim. Bunu da birbirine bağlamış oldum. Daha sonra daha sonra şu çizgimi extrude yapıyorum. Şöyle yukarı doğru çıksın. OK dedim.
Buradan geliyorum. Ne olsun? Trim olsun dedim. Bu elemanımla bu elemanımı bu da. Other side dedim. Şöyle yapalım. Cancel diyelim. Trim değil de biz bunu split yapalım. Split element to cut. Kimi keseceğim? Bu gövdeyi keseceğim. Ne ile? Bu gövde ile. Other side dedim. Bakalım ne oldu? Bir ön görünümden bir bakayım. OK diyelim. Şunu da saklıyorum. Hide yaptım. Tamamdır. Burada şöyle mouse'un tekeri için bir yuva açmış olduk. İzometrik bakıyorum. Tamamdır. Şu çizgilerden kurtulmak istiyorum artık. Çizgilerle işim kalmadı. Hide yap diyorum. Bütün sketchleri hide yapsın. Bir de şuradaki çizgimi hide yapıyorum. Combine edilmiş çizgim vardı. Bunu da hide yaptım. Şöyle güzel bir yüzey elde etmiş olduk. Bakarsam şöyle. Şöyle bir form elde ettim bakın. Şuradaki üç boyutlu formu da elde etmiş olduk. İzometrik bakıyorum. Şu tabanı dolduralım. Ne ile? Fill ile dolduralım şu tabanı. Closed contour'u gördüm. OK diyorum. Burası da tamam. Tekrar join ile birbirine bunu bağlıyorum. Bunu seçtim. Bunu seçtim. OK dedim. Join dedim. İzometrik bakıyorum. Buna bir kalınlık kazandıralım. Start Mechanical Design, Part Design diyorum. Buradan Thick Surface'e geliyorum. Elemanımı seçtim. Ön görünüme bakayım. bir milimetre kalınlık biraz fazla geldi. Yönünü bir ters çevirelim içeriye doğru. Evet, içeriye doğru attığımda bir sıkıntı kalmıyor. OK dedim. Şuradaki yüzeyi de hide yaparsam katı gövdemi burada oluşturmuş oldum. Daha sonra buraya geliyorum. Malzeme görüntüsünü alıyorum bunu. Buradan da Apply Material'a geliyorum. Apply Material'dan da buradan istediğimiz malzemeyi atayabiliriz. Bakalım mesela şurada Dassault'un bir güzel bir kaplaması var. Bunu yüzeye attığımız zaman bakın mouse'umuz ortaya çıkmış oldu. Şöyle bir bakalım. Önden baktığımda böyle bir form.
Yandan bakalım. Yandan baktığımda böyle bir form. Bir de şöyle üstten bakalım. Üstten baktığımda da böyle bir form elde etmiş oldum. Şöyle izometrik bakıyorum. Şeklimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.